Herkese merhaba. Sosyal medyada böyle bir video ile neler yaptığımı duyurmam konusunda talepler geliyordu ancak fırsat bulabildim. 7-8 yıldır yoğun bir eğitim sürecindeydim ve bu eğitim süreci sonunda bireysel ve kurumsal danışmanlıklar, destekler, katkılar vermeye başladım. Bununla ilgili genele yayılmış bir bilgilendirme hiç yapmadım. Bugüne kısmetmiş bir akrep dolunayına, Ramazan'ın ortasına ve bir pandemi süreci gündemine kısmetmiş. Hepimizin ihtiyacı olan şeyi ihtiyacı olan zamanda, ihtiyacı olan yerde görmesi, duyması, alması, dokunması için bir farkındalık yaratmayı hedefliyorum. Danışanlarım ya da işte yol arkadaşlarım diyebileceğim dostlardan yaşanan süreçle ilgili olsun, hayatlarındaki değişimlerle ilgili olsun inanılmaz geri bildirimler aldım. Ve eğer bir katkı sağlayabileceksem neden artık bu bilgileri paylaşmaya gönüllü olmayayım ki diye düşündüm. Hem sosyal medya hesaplarında, hem online eğitimlerde, hem de yaşamın bize sunduğu sonsuz potansiyeller evreninde sizlerle bir şeyler paylaşmaya çalışacağım. Umarım herkes için katkı olur. Yepyeni bir düzene, yepyeni bir yaşam formuna geçtiğimiz şu dönemde daha mutlu bir gelecek için, daha insani bir hayat için umarım herkesin o içinde ona ilham veren, hani şurasında yol gösteren, onu harekete geçiren ya da çoğu zaman hareketsiz kalmasına neden olan şeyi tetikleyebiliriz. Bu arada şimdi bu videoyu çekerken fark ettim. Hepinizi ve herkesi çok ama çok özlemişim. Umarım çok güzel günlerde yeniden buluşuruz. Bu videoların devamı gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Sağlığınıza, sevginize, kalbinize, beyninize, ruhunuza çok iyi bakın. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.